Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tuğutlu. Değerli öğrencim Tonguç'la beraber size bugün kalıtım konusunu anlatacağız. Kalıtım nedir Tonguç sence?
Hocam sınıfta kalıtım var. Sınıfta kalmanın böyle fendeki adı. O olabilir. Başka da bir şey değildir herhalde.
Sınıfta kalmayacaksın evladım, sen merak etme. Bunları dinlersen sınıfta kalmayacaksın.
Aa, bunlar kim hocam?
Tonguç'um, bunlar senin annen ve baban gibi düşünelim, tamam mı? Bir anneyle bir baba birleşirlerse, yani birbirlerine eklenirlerse ne oluştururlar?
Babaanne.
Çocuğu oluşturur evladım, ne baban?
Ha pardon pardon.
Çocuğu oluştururlar. Demek ki anne ile baba bir araya gelerek çocuğa hayat veriyorlar ve şuna dikkat et.
Evet.
Annenin saçı sarı, çocuğun saçı da sarı.
Aa.
Babanın kaşları böyle kare kare, çocuğun kaşları da kare kare. Demek ki özellikleri birbirine benzeyen bir çocuk çıkıyor, değil mi?
Aa. Ortaya karışık gibi.
Ha, ortaya bak, babası zaten zenciye benziyor. Dudakları büyük büyük.
Aynen.
Çocuğun dudakları da büyük büyük, görüyor musun?
Köfte dudak.
Bak burun böyle babasına benzemiş.
Aa.
Ondan sonra işte bak çilleri var 3 tane. Tabii bunlar gözükmüyor. Bak burada mesela 3 tane çil var. Burada da 3 tane çil var.
Aa.
Demek ki karışık bir şey çıkıyor ortaya. Tonguç, anne babanın özelliklerinin çocuklara geçmesinin ne olduğunu anladın. Kalıtımmış.
Evet.
Peki nasıl oluyormuş? Bak genler sayesinde oluyormuş. Yani DNA'mız sayesinde oluyormuş. Gen dediğimiz şey aslında DNA'mız.
Evet.
Bak Tonguç, sence bu nedir?
Hocam gen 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 yengen.
Evladım bak dikkat et.
Aa, altında varmış cevabı. Görmedim hocam.
İşte 3 tane gen evladım, üçgen.
Üçgen doğru.
Bunu unutma bak evladım. Niçin oluyor? Peki kalıtım. Niçin oluyor ki? Evlat sevgisi için oluyor evladım. Bak anne ve baba çocukları kendilerine benzeyince çocuklarını sevmiyorlar mı?
Aa doğru.
Onun gibi düşün. İnsan kendisine benzeyeni sever.
Hık demiş burnundan düşmüş sözü değil mi?
Heh, işte bu kadar. Demek ki çocuklarımız birbirimize bize benzesin ki biz sevebilelim, değil mi?
Anladım hocam.
Allah da öyle yaratmış bizi. Bak şimdi kalıtsal özellikler deyince göz rengi, saç rengi, kulak kıllılığı gibi.
Hocam.
Evladım senin kulağın kıllı mı?
Hocam benim kulağım normal kıl oranında. Yani saydım geçen 1000 tane var içinde.
Evladım <laughs> o kadar kıl, o kadar kıl varsa sen bayağı bir kulak kıllılığı genine sahipsin. Bak şimdi unutma. Kulak kıllılığı da annenden babandan geliyor sana. Saç rengi de annenden babandan, göz renginde geliyor.
Hayda.
Demek ki nasıl geliyor ona bakalım.
Ama lens?
Lens değil evladım.
Ha.
Nasıl geliyor? Bak gen dediğimiz şeyler sayesinde, yani anlamlı DNA parçaları sayesinde geliyor. Demek ki anlamlı DNA parçalarına gen diyoruz. Demek ki bir DNA varsa bak böyle saç örgüsü gibi.
Ha saç da oradan geliyor.
Bunun mesela bu kısmı gözümüzün rengini kontrol ediyor. Yani göz renginin mavi mi sarı mı olacağına, işte sarı diyorum, mavi mi kahverengi olacağına bu karar veriyor.
Ha. Anladım hocam.
Burada da saç tipini kontrol ediyor mesela bu gende. Yani bir DNA parçası bu.
Anladım.
Demek ki gen DNA'dan küçük bir şey. Unutma.
Anladım.
DNA'mızın içinde bir parça. Mesela kıvırcık mı düz saç mısın ona göre kontrol ediliyor.
Anladım hocam.
Peki gen dediğimiz şey baskın veya çekinik olabiliyor. Baskın demek aynı şunu gibi düşün. Bu bir yumruk, bu bir parmak.
Taş makas kağıt.
Aynen bu bir yumruk, bir parmak.
Tabii ki yumruk parmağı baskındır.
Aynen aynen.
Ama çekinik dediğimiz zımbırtı böyle küçük küçük parmakçık. Parmakçık gibi.
Anladım hocam.
Ama baskın daha kuvvetli, daha sağlam. Demek ki her türlü kazanıyor baskın gen. Ve büyük harfle gösteriyoruz.
Anladım hocam.
Zaten bak yumruk ve parmak bu büyük, bu küçük, öyle düşün.
Bariz.
Peki adam dediğimiz zımbırtıda bak adam ya bu ne ya adam.
Hocam hem pembe yazmışsınız hem adam demişsiniz.
<laughs> Evladım, evladım ona takılma, birazcık kırık olabilir. Ama önemli olan büyük harf görünce biz ne diyeceğiz? Baskın gen. Küçük harf görünce çekinik gen.
Ha, anladım.
Çekinikse baskın yoksa özelliğini ortaya çıkartabiliyor. Unutmayacağım.
Pasif aktif gibi.
Aynen pasif aktif gibi. Bu birazcık daha aktif, bu daha pasif.
Anladım.
Şimdi genler nasıl çalışıyor bakalım. İnsanlarda 2N eşittir 46 kromozom var Tonguç'um. 2N eşittir 46 demek bizim 46 kromozomumuzun n tanesi babamızdan, n tanesi de annemizden geliyor demek. O yüzden biz 2N eşittir 46'yız. Şunu unutma Tonguç, sen 2N eşittir 46 oluncaya kadar annem ve baban ilk başta 46'lardı. Mayoz geçirdiler, 23'e düştüler. Sperm ve yumurtalarını oluşturdular. Onlar birleşti döllenmeyle, sonuçta senin ilk halin yani zigot oluştu. Ondan sonra senin maceranı anlatıyorum evladım. Bak bu da senin doğuş maceran.
Hocam. Hatıralar geçidi.
Sen nasıl doğdun onu bil en azından. Şimdi zigotsan ne oldun? Ondan sonra kendin oldun ve bu 2N eşittir 46 değişmedi ve şuna dikkat et. Demek ki bir anneden bir babadan geliyor bu kromozomlar.
Anladım hocam.
23 anneden 23 babadan. O zaman
Kroluğum hem annemden hem babamdan geliyor yani.
evet evladım senin krolun. <laughs> Estağfurullah. Annen de baban da kro değil. Sen nasıl çıkmışsın bilmiyoruz onu. Hala araştırma sürecindeyiz.
Anladım hocam.
Şimdi gen çifti dediğimiz zımbırtı bir anneden biri babadan geliyor. Seni oluşturan şeyler. Şimdi Tonguç bak şimdi. Şurayı kapatalım. Şimdi sen ya bu olabilirsin, ya bu olabilirsin, ya bu olabilirsin. Tamam mı Tonguç?
Evet.
Şimdi sen eğer buysan ve büyük A'da kahverengi göz rengi ise eğer, kahverengi göz rengi ise, küçük A'da mavi göz rengi ise, sen şu anda iki tane büyük A olduğu için kahverengi gözlüsün.
Evet. Aynen aynen.
Ama sen bir tane büyük A, bir tane küçük A olduğu zaman melezsin ama şöyle düşün, yine kahverengisin çünkü baskın gen büyük A.
Melez. Aa, her türlü basar.
Baskın olduğu için eziyor diğerini. Ama saf döl çekiniğe bakarsaksa, saf döl çekinik ikisi de küçük demek. Çekinik ya küçük harf.
Aa,
İkisi de küçük demek. Dolayısıyla bu mavi gözlü oluyor Tonguç'um.
anladım hocam.
Tonguç'um şunu unutma. Eğer ikisi de aynıysa saf döl diyoruz.
Evet.
İkisi de aynıysa buradaki gibi saf döl. Ama ikisi birbirinden farklı. Yani bir büyük bir küçük gelirse melez diyoruz.
Anladım.
Saf dölün diğer adı da karıştırmayasın diye söylüyorum arı döl demek. Bunu unutmayalım.
Anladım hocam.
Genotip ve fenotipe bakalım. Tonguç'um genotip demek gen yapısı demek evladım. Anladın mı?
He.
Ya, tabii anlamadım.
Bir de prototip var hocam arabalarda.
Evladım Allah'ım ya. Ne kadar kelime hazinen gelişmiş. Genotip dediğimiz ve fenotip dediğimiz şeyin ayrımı şu. Genotip bizim genlerimizin yapısı. Zaten gen genden aklına getirebilirsin.
Aynen o kadar zeki.
Fenotip ise bizim dış görünüşümüz. Bak şöyle düşünelim.
Ha.
Şimdi büyük K kahverengi saçlı olsun.
Evet.
Küçük K'da sarı saçlı bir birey olsun. Bir gen olsun.
Of. Evet.
Şimdi sen birey olarak iki gene sahipsin. Bir anneden bir babadan. İkisi de büyük K ise eğer. Sen saf döl değil misin Tonguç? Demin öğrendiğimiz gibi.
Evet hocam. Saf döl baskın.
Saf dölsün ve baskınsın. İkisi de çünkü büyük harf. Peki senin dış görünüşün nedir sence Tonguç?
Yakışıklıyım hocam.
Bak hayır evladım yakışıklı. Kahverengi misin sarı mısın? Bak ikisi de büyük K olduğu için ve harikasın.
Ha, kahverengi.
Kahverengi saçlısın evladım. Anlaştık mı? Sen şimdi büyük K ve küçük K'ye bakalım. İkisi birbirinden farklı olunca melezlemiyor muyduk Tonguç?
Aynen hocam, melez.
Ve dış görünüşü bunun büyük K yani kahverengi sarıya baskın olduğu için yine kahverengi saçlı olmuyor mu?
Olabilir hocam. Kestane de olabilir ama değil mi?
Evet ya hayır hayır. Arada bir şey yok evladım. Ya kahverengi ya sarı saçlı oluyor.
Anladım. Kahve. Anladım hocam.
Şimdi küçük K küçük K'ye bakarsak ikisi de küçük K yani ikisi de sarı. O zaman bu saf döl oluyor çünkü ikisi de aynı ve inanılmaz çünkü küçük harf.
Saf döl çekinik.
Ve bunun fenotipi yani dış görünüşü sarı saçlı.
Aynen hocam.
Şimdi dikkat edelim, dış görünüşümüz yani fenotipimiz sarı saçlı olabilir fakat ben saçlarımı siyaha boyatırsam o zaman seni gören adam bu adamın fenotipi siyah saçlı diyebilir ama gen yapısı da siyah saçlı diyebilir mi?
Yani
Hayır. O yüzden fenotip dediğimiz şey çevre etkisiyle değişebilir.
diyemez.
Ama genotip asla değişmez. Bunu unutma.
Anladım hocam. Şasi gibi yani. Arabanın şasisi değişmez ama kaporta rengisini değiştirebilirsin.
Ya ha boyasını değiştirebilirsin ama yine de şasinin evet ne o ne demek evladım?
Aynen.
Kaportacıda mı çalışıyorsun? Nereden biliyorsun?
Hocam babam okuyamayacağım anlayınca beni o sanayiye vermişti ya geçen sene ama sayenizde geri kurtuldum sanayiden okula döndüm hocam.
Şimdi evet notların da iyileşecek. Bu soruya dikkat et. Dil yuvarlayabilme genini şey yapıyoruz. Yuvarlayabilenler, yuvarlayamayanlar. Kendini bir check et bakalım aynada. Ondan sonra cevabını yaz bakalım.
Tamamdır hocam.